Kanalımızdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda fakir bin watt beş kilogramlık karıştırma haznesine sahip hamur yoğurma makinesini tanıtacağız sizlere. Bunu üç aşamada anlatacağız size. Birinci kısımda makinenin genel özelliklerinden bahsedeceğiz. İkinci kısımda hamur yoğurma makinemizin çalıştıracağız ve çıkan ses gürültü seviyesine bakacağız. Malum en çok yorumlarda makinelerin genelde ses seviyesinden rahatsız olduklarını ifade ediyorlar. Üçüncü kısımda bu fakir hamur yoğurma makinesi, karıştırma makinemizin diğerlerinden üstün özelliklerini anlatacağız. Bunu neden tercih etmeliyiz ya da diğerlerinden ayırt eden özellikleri nelerdir? Bunları anlatacağız. İkinci, sonra bunun ikinci videosu olacak. İkinci videosunda da bunun içerisine gerekli malzemeleri atıp makinemizi çalıştıracağız. Makinemizin makinemizi çalıştıracağız ve hep birlikte bununla ilgili bir deneme yapacağız. Şu an makinemiz yeni, daha henüz hiç kullanılmamış, sıfır vaziyette. İlk önce bu makinemizi nasıl açacağımızı gösterelim. Makineyi burada yan tarafında bir tane kol var. Bunu ok işareti yönünde yukarı doğru çevirdiğiniz anda bu yerinden çıkıyor. Yukarı doğru ayrılıyor. Sonra bunu buradan alıyorsunuz. Bunu şöyle yan yatırayım, daha kamera net giriş açısına görsün. Bu beş kilogramlık bir hacme sahip. Bu beş kilogram arkadaşlar, yani bunu şey olarak düşünmeyin. Ee, un e, ağırlığı ya da hacmi olarak düşünmeyin. Bu sıvı olarak e, belirtilmiş bir ağır e, litre hacmi. E, bu un olarak belki iki buçuk üç kilograma denk gelecektir ama hacim olarak, sıvı hacim olarak beş litreye tekabül ediyor. Bir de burada e, görüyorsunuz bir kısım var. Maksimum diye yazıyor. Aslında bu beş kilogramlık karıştırma haznesine sahip ama bunun tamamı komple. Ama burada gördüğünüz gibi tamamıyla beş kilogramı kullanamayacaksınız. Çünkü eğer komple beş kilogramı e, içerisine koyduğunuz anda buradaki karıştırıcılar da e, una unla karışacaktır ve bunlar da daha sonrasında devamında iç kısmı zarar görecektir. O yüzden burada gördüğünüz gibi maksimum diye ifade edilen bir yer var. Orayı koyacağınız şeyleri geçmeyeceksiniz. Şimdi şöyle bir makineyi genel olarak anlatayım. Kapatırken de yine aynı şekilde yukarı doğru çekiyorsunuz ve yerine getirip bıraktığınız anda bu şekilde yerine oturuyor. Burada iki tane kancası var hamur için, malzeme karıştırma için. Bunun diğerlerinden diğerlerinden farkını şöyle ifade edeyim size. Bunda iki tane hamur kancası var ya da karıştırıcı kancası var. Bu gerçekten avantajlı bir durum. Kesinlikle bu noktada çok iyi düşünülmüş. Çünkü örnek videomuzda bunu anlatacağız size neden bu avantajlı olduğunu. Önce şu materyallerden başlayayım. Bu materyaller ağırlığı kendini hissettiriyor arkadaşlar. Yani şey değil, pikten yapılmış bir ya da pirinçten yapılmış bir malzeme değil. Ağırlık olarak kendini ben evet kaliteliyim diye gösteriyor. Bu da aynı şekilde bir metalden yapılmış ama bu metal ya e, nedir bilmiyorum ama iç kısmı metaldir ama dış kısmı pirinç olabilir. Ama e, bazı şeylerde hamur yoğurma makinelerinde bu tamamıyla pirinçten yapılmış, belli bir yükü gördüğü anda kırılabilecek malzeme olarak ifade edebilirim. Bir de böyle bir e, karıştırıcısı var. İkinci bir karıştırıcı, çırpıcı olarak bunu da kullanabiliyorsunuz. Toplam dört tane karıştırıcısı var. Dördüncü karıştırıcı nerede? Onu da birazdan gösterelim. Ee, şimdi bunları bir takalım. Hamur yoğurması için. Ee, onu göstereyim. Dördüncü de burada arkadaşlar. Onu da poşetinden açalım. Bu şekilde bir şey var. Ee, bunu da bu şekilde takıyorsunuz. Bir kısma bu tarafa ya da diğer tarafa. İstediğiniz tarafta bunu kullanabilirsiniz. Şimdi haznemizi takalım. Nasıl kilitlenecek onları tek tek göstereyim size. Şimdi bu çelik haznemizin, bu bu arada çelik, paslanma çelik ve burada böyle bir kulbu var. Bu açıdan güzel düşünülmüş, evet. Birçoğunda bu kulbu ben göremedim, yoktu. Ama fakir burada bir incelik düşünmüş. Buraya bir tane kulp koymuş. Bunu yerine bakın kilitleme işareti var. Yerine oturtuyorsunuz. Bu şekilde giriş yeri var. Kilitleme yerinden. Yerine girdikten sonra Çevirdiğiniz anda kilitlenecektir bu. Sonra yerinden çıkmayacaktır. Bunu kullanırken hareket etmemesi için. Şimdi hamur yoğurma makinesinde şöyle, bu makinede şöyle bir güzellik yapmışlar arkadaşlar. Bunu siz bu şekilde yerine oturtuyorsunuz ve diğer bir aparat var. Onu da yerine oturtuyorsunuz. Ve bu şekilde çift karıştırıcı olarak görev yapıyor. Bunun bir güzelliği var. Bunlar birbirlerine ters dönüyor arkadaşlar. Ters döndüğü için birbirle hamur bazı makinelerde hamur tek parça olarak makinenin bu koluna takılıyor ve dönmüyor. Siz dışarıdan müdahale etmek zorunda kalıyorsunuz ama bunda çift karıştırıcı olduğu için ve birbirlerine çapraz bir şekilde çalıştığı için hiçbir şekilde birbirlerine e, daha güzel karıştırıyor. Dışarıdan müdahale alternatifi ortadan kaldırmış. E, bu çift karıştırıcı gerçekten güzel bir özellik. Bu açıdan fakir bizim için e, diğerlerinden üstün diyebiliriz bu, bu özellik açısından. Bir de makine kapatıp yerine oturtturduğunuz zaman böyle bir e, karıştırdığınız şeyi dışarı atmaması için böyle bir kapak koymuşlar. Bu sayede karıştırdığı şeyi dışarı doğru atmasın diye. Sonradan eklemek istediğiniz zaman da burada bir boşluk bırakılmış. Buradan e, isterseniz ekleyebilirsiniz. Kıymanızı karıştırabilirsiniz. Başka şeylerinize, yani karıştırmaya ne ihtiyacınız varsa her şeyi bununla yapabilirsiniz. Daha çok bu hamur artık son dönemde hamur yoğurma olarak, makinesi olarak bilindiği için unu ve hamurumuzu bununla karıştıracağız. Şimdi makinemizi çalıştıracağız. Nasıl çalışıyor onu da göstereceğim şimdi size. Burada henüz dediğim gibi yeni ürün daha kullanılmadı. Biz buradan bakın, isterseniz şunu çıkartıp o şekilde hazneyi göstereyim. Çünkü içerisinde çapraz karıştığını siz de göremeyebilirsiniz. O yüzden şunu çıkartıp gösterirsem sizin için de daha kolay olacaktır görsel açıdan. Ne demek istediğimiz buradan daha net Anlaşılır. Bakın. Şimdi birinci ayarda çalıştırıyorum. Yerine oturmadığı için bu şekilde çalışmıyor. Görüyorsunuz böyle bir güvenlik özelliği var. O yüzden bunu böyle gördüğünüz gibi birbirlerine çapraz dönüyor arkadaşlar. Çapraz döndüğü için bazen hamur içerisinde kalıyor ve aynı dairede dönüp duruyor. Sizin dışarıdan müdahale etmeniz gerekiyor. Tek hazne olduğu zaman. Bunu şöyle anlatayım. Bunu bir tanesini bir çıkartayım. Ne demek istediğimi zaten birazdan örnekte de göstereceğiz bunu. Şöyle çıkardığım anda bunu yerine oturtturduk. Bakın hamur bir tanesine üzerinden dönüyor ve onunla birlikte bazen üzerine kaldığı zaman dönüyor ve karıştıramayabiliyor. İkisi olduğu için birbirlerine daha güzel karışıyor. O açıdan gerçekten çok güzel düşünülmüş. Bu şekilde çapraz dönüyor. Bu özelliği diğerlerinden ayıran bir özellik. Diğer makinelerde biz bunu göremedik. Fakirde gördük. Gerçekten bu farklı düşünülmüş. Bu özelliği açısından diğerlerinden kendini ayırıyor. Şimdi ses olarak ayar üst her bir kademeyi çıkaracağım. Toplam altı kademeden oluşuyor. Sesi bizzat kendiniz duyacaksınız. Başlıyoruz. İkinci kademesi. Üçüncü kademesi. Bu arada üç kademe yetiyor arkadaşlar. Yani daha fazlasına gerek yok. Dördüncü kademe. Beşinci kademe. Altıncı ve son kadememiz. Beş, dört, üç, iki, bir ve kapattık. Bu da manuel. Yani siz tek kademede Bıraktığınız anda eski yerine geliyor. Ürünümüz bu. İki rengi var. Bir böyle kırmızı bir renk. Ya kırmızı da böyle dış renginde olduğu gibi parlak bir kırmızı değil. Böyle kırmızı ile bordo arasında bir renge bürünmüşler. Bir de pembe bir rengi var. Hangisini tercih ederseniz watt olarak bin watt gücünde beş litre hacmine sahip dediğim gibi karıştırıcının, ama siz beş litrenin tamamını kullanamıyorsunuz. Çünkü kullanacağınız yer maksimum bu seviyeye kadar. Çünkü bundan sonrası buraya e, makinenin diğer aksamlarına da zarar verebilir. O yüzden üretici sadece buraya kadar olan kısma izin vermiş. Alt kısımlarında böyle vakumlar var. Bu vakumlar koyduğunuz zaman yere yapışıyor ve e, bu dönerken e, bulunduğu yerden düşmesini, şey yapmasını engellemek için.
Ya hadi. Ne? Sen de.
Onun dışında sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında sorduğunuz anda biz cevaplarız. Bir sonraki videomuzda makinemizin içerisine ürünümüzü koyacağız ve o şekilde çalışmasını beraber izleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.